Merhaba, bu videonun konusu saatler ve günümü planlıyorum. Saatlerle birlikte başlayalım. Saat bir sürenin yirmi dörtte birine eşit zaman dilimi demektir. Saate baktığımızda yelkovan yani uzun olan dakikayı gösterirken akrep yani kısa olan bize saati belirler. Yelkovan tam saatlerde her zaman on ikiyi gösterir, yarım saatlerde ise altıyı gösterir. İlk etkinliğimizle başlayalım. Bize saatlerdeki akrep ve yelkovanın gösterdiği sayıları yazmamızı istemiş ve saatlerin belir-, belirttiği zamanı altlarına yazmamızı istemiş. Kırmızı saate baktığımızda akrep yani kısa olan hangi sayıyı gösteriyor? Evet, on biri gösteriyor. Peki yelkovan yani uzun olan hangi sayıyı gösteriyor? Evet, on ikiyi gösteriyor. O zaman saat kaç olabilir? Tam saatlerde her zaman akrebin gösterdiği saat tam saattir. Yani bu saat saat on biri gösteriyor. Mavi saate bakalım. Kısa çubuk olan akrep hangi rakamı gösteriyor? Evet, sekizi gösteriyor. Peki uzun olan yelkovan hangi rakamı gösteriyor? Evet, on ikiyi gösteriyor. Öyleyse bu tam bir saat. O zaman saat kaç olabilir? Harikasınız, saat sekiz. Son olarak sarı saate bakalım. Kısa olan akrep hangi rakamı gösteriyor? Evet, dokuzu gösteriyor. Peki yelkovan yani uzun olan hangi rakamı gösteriyor? Hı hı, on ikiyi gösteriyor. O zaman bu saat kaç olabilir? Harikasın. Saat dokuzu gösteriyor. İkinci etkinliğimizle devam edelim. Bize saatlerin belirttiği zamanı altına yazmamızı istemiş. Örnekteki gibi. Tam saat gösteriyor demiştik. Mavi saate baktığımızda akrep altı rakamını gösterirken yelkovan on ikiyi gösteriyor. Yani tam saati gösteriyor. O zaman bu saat kaçtır? Harika, saat altıdır. Şimdi videoyu durdurup sarı olan saati sen altına yaz bakalım.
Tebrik ederim, saati yazdığını düşünüyorum. Şimdi birlikte üçüncü etkinliğe geçelim. Aşağıdaki saatlerin belirttiği zamanı altlarına yazmamızı istemiş. Ne demiştik? Yelkovan on ikiyi gösterdiğinde tam saati gösterir. Fakat altıyı gösterdiğinde yarım, yani buçuklu saati gösterir demiştik. Peki akrep hangi rakamı göstermekte? Akrep beşi gösterdiği için saat beş buçuk diyebiliriz. Bir sonraki saate bakalım. Yelkovan yine buçuğu gösterirken akrep hangi saati göstermekte? Harikasın. O zaman saat yedi buçuk diyebiliriz. Yeşil olan saati videoyu durdurup altına sen yazmalısın. Tebrik ederim. Bu etkinliği yaptığını varsayıyorum. Sayfa doksan yediye geçebiliriz. Sayfa doksan yedide bir günümüzü birlikte planlayacağız. İlk görsele bakalım. İfade ettiği rakamı görselde çizmemizi istemiş. Sabah saat yedi buçukta uyanıyorum dediğine göre büyük olan hangisini gösterirdi? Yelkovan buçuğu gösterirken akrep bize kaçı gösterecek? yediyi söylediği için de akrep bize yediyi gösterecek. Devam edelim. Bir sonraki görselde sabah sekizde kahvaltımı yapıyorum dediğine göre kısa olan akrep saat kaçı gösterecek? Tam bir saat soruyor bize. Kısa olan saat sekizi gösterirken uzun olan da tam saat olduğu için on ikiyi göstermeli. Bir sonrakine bakalım. Sabah saat sekiz buçukta uyanıyorum dediğine göre uzun olan yelkovan buçuğu gösterirken akrep de tam kendi saatini göstermeli. Harikasın. Şimdi videoyu durdurup kalan üç görseli de senin yapmanı istiyorum. Harikasın. Sayfa doksan dokuza birlikte geçtik. Sayfa doksan dokuzda bir takvim görüyorsun. Takvimde turuncu, yeşil olan, özür diliyorum, yeşil olan kısımlar bize ayları gösterir. Ocak, Şubat, Mart diye devam eden yeşil olan kısımlar bize ayları gösterirken mor olan kısımlar da bize haftaları belirtir. Pazartesiden başlayıp pazara kadar olan günler bize bir haftayı gösterir. Bir haftada ise dikkat edersen yedi gün vardır. Şimdi bizden takvimden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplamamızı istiyor. Doğum gününü yazarak takvimde gösterin diyor. Ben kendimden örnek vereyim. Ben Kasım ayında doğdum ve gün olarak da dördünde doğdum. O yüzden buraya dört Kasım yazabilirim. Siz uzun halini yazabilirsiniz. B sorusuna bakalım. yirmi üç Nisan hangi gündür diyor. Önce takvimden Nisan ayını buluyorum. Ocak, Şubat, Mart, Nisan'ı buldum. Ve Nisan'ın yirmi üçüncü gününü buluyorum. yirmi üçüncü gününü yuvarlak içine aldım. Yukarıdan baktığımda hangi güne denk geliyor? Hadi bakalım aşağıya yazalım. Pazartesi gününe denk geliyor. C sorusuna bakalım. Mayıs ayının üçüncü cuma günü ayın kaçıcı, kaçıdır diyor. Hemen takvimden Mayıs ayını bulduk ve üçüncü cumasını bulacağız. Birinci cuma, ikinci cuma ve üçüncü cuma. Peki ayın kaçı oluyormuş? Hangi tarih? Evet, on sekizi oluyor. Ç şıkkına bakalım. Yılın ikinci gününün adı nedir demiş. Bakın bakalım yılın ikinci gününün adı nedir?
Harikasınız, Salı günü. Sıra D sorusunda. Yılın son gününün adını sormuş bize. Yılın son günü Aralık ayında otuz birinci gün. Peki hangi günmüş? Evet, doğru bildiniz. Pazartesi günü. Sırada E sorusu var. Yılın sekizinci ayının adı nedir demiş. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinci ayın adı neymiş? Ağustos. Son soru F sorusu. Kasım ayında kaç hafta sonu günü vardır diye sormuş. Bakalım Kasım ayında, Kasım ayını bulduk ve hafta sonlarına bakalım. Kaç hafta sonu günü var? Sayın bakalım kaç hafta sonu günü var? Tebrik ederim. Kasım ayında sekiz hafta sonu günü var. Bir sonraki sayfaya geçtik. Sayfa yüz. Sayfa yüzde videoyu durdurup kendi takviminizi oluşturmanızı istiyorum. Ve bu takvime göre aşağıdaki soruları da yanıtlayın bakalım. Harika, etkinliğinizi yaptığınızı varsayıyorum. Üçüncü etkinliği de birlikte yapalım bakalım. Birbiriyle aynı zamanı ifade edenleri eşleştireceğiz. yirmi dört saat hangi dilimi ifade ediyordu? Evet, bir gün yirmi dört saattir. Peki bir haftada kaç gün var? İfade etmiştik. Harikasın, bir haftada yedi gün var. Peki bir yılda kaç ay var? Tebrik ederim. Bir yılda on iki ay var. Peki birinci ay hangi ay? İlk ayın adı Ocak. Devam edersek altıncı ay hangi ay? Harikasın. Altıncı ay Haziran ayı. Peki on ikinci ay hangi ay? Tebrik ediyorum. on ikinci ay Aralık ayı. Tebrik ediyorum. Bu videonun da sonuna